Doğallığı nasıl koruyacaksınız hocam? Yani baktığımız zaman o jest ve mimik deriz ya, hani hep kelimeler kifayetsiz kaldığında bunlar kullanılır ki çok önemlidir.
Anladım.
Özellikle işte sanatçılar, tiyatro oyuncuları bunu yaptırdıkları zaman çok fazla eleştirildiler. Bir tiyatrocunun, bir oyuncunun, bir sinemacının mimiğe çok fazla ihtiyacı vardır. En büyük hazinelerinden bir tanesidir. Ancak baktığımız zaman gerçekten donuk bir ifade, gerçekten ne dediği anlaşılmayan bir oyunculuk sergileniyor zaman zaman ve bu da seyirciyi yakından etkiliyor. Bunun önüne nasıl geçilecek? Bu malzemenin daha fazla ya da az kullanılmasıyla ilgili bir şey mi?
Birincisi sizin de söylediğiniz doğru. Yani uygun dozun ayarını iyi yapmak önemli.
Hı hı.
İkincisi de uygulama yapılacak noktaları iyi belirlemek önemli.
Hı hı.
Şimdi bakın insan yüz bölgesinde irili ufaklı birçok kas vardır.
Evet.
Birçok kas vardır. Bizim mimik hareketlerimizi sağlayan. Örneğin en küçük kaslarımızdan bir tanesi bu iki kaş arasındaki kırışıklığı oluşturan şuradaki V şeklinde sağlı sollu iki tane küçücük yaklaşık gövdesi yarım santimetre olan kastır.
Evet. Hı hı.
Yani orada uygulamayı o kadar hassas bir noktaya yapmalısınız ki o enjeksiyon sağa sola taşmasın.
Hı hı.
O kasın tam ortasından isabet ettirebilmeniz lazım. Bu şekilde yapılacak enjeksiyon noktalarını hassas olarak hatta milimetrik ölçülerle tayin ettiğiniz takdirde sizin dediğiniz gibi ifadelerde bozukluklar, asimetriler olabiliyor tabii.
Hı hı. Evet.
Donuk bir görünüm ortaya çıkmaz. Hatta mimiklerin bir kısmını koruyarak da son derece insanın duygusal ifadelerini dışarıya yansıtabilecek hareketlerini yapması da yapabilmesi de sağlanabilir bunda.